Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle, böyle değişik bir oyun oynayacağız. Ama size tam olarak anlatmayacağım. Sürpriz olsun istiyorum. Hadi. Hepinize merhabalar. Ben Zehra. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kargo eve sipariş ettiğimiz kargoları açacağız ve kargo kargo merkezinde kargocu ile kargocu kargoların getirmesini bekleyeceğiz ve kargoları bugün açacağız. Hadi bakalım, ben birazcık Nintendo Switch oynayayım. Evet, çok güzel. Çok eğlenceli bir oyun Nintendo Switch oyun. Bunu da geçen gün zaten internetten sipariş etmiştim. Ben de o sırada bir fotoğraf çekeyim. Şimdi kargolarımızın gelmesini bekliyoruz. Ve kargocu mağazası burası. Merhaba, ben kargocu Necmiye. Ben sürekli bu böyle işlerde insanların şi- almak istediği şeyleri veririm insanlara. Mesela insanlar böyle kartpostallar falan ister. Orada kargo yeri de var. Ama her hafta bizim müessesemizden birkaç ürün gelir. O yüzden onları almak için de buradan basarız tuşlarını. Bu ürün geldi müessesemizden bu sefer. Şimdi yazıyor ki siparişlerde bir adet gökkuşağı oyuncağı. Aa, üstüme atladı zaten hemen. Şunu paketleyeyim ya.
Şuraya bakarım geldikçe. Kargo yerimiz de çok dağınık ya. Şunu bir kaldırayım bari. Şu kitap kutusunu istiyorlarmış ama içindeki kitaplar biraz bu karışmış içine. Tamam, bu kutuyu istiyorlar. Başka ne istiyorlarmış? Yazıyor ki dünyadaki en ama en ama en şans getiren parası. Heh, önümdeymiş bu da yonca şans parası. Şunlar çok iş görüyordu. Ben de şunlardan herkes sipariş ediyor. Bu aralar şunu da bir gönderelim. Neymiş? At tablosu. Aa, bu da önümde, iyi. Başka ne istiyorlarmış? Başka şeyler de istiyorlar. Nerede o şeyler? Başka istedikleri şeyler. Üzerinde köpek yazıyor. Köpek. Köpek mi istiyormuşsunuz? Kargoyla köpek. Tamam, köpeği de gönderelim. Bulabilirsek bir tane su hayvanı. Tamam, arıyorum su hayvanları. Ha, üzerinde elektronik diş fırçası da yazıyor. Şu diş fırçaları paketleyeyim de elektronik diş fırçasını göndermediğiniz demesinler. Neden yine hava kararıyor ya? Güneş mi gitti? Ekran görüntü gitti galiba. Ben şuradan bir görüntü biraz açayım. Yazıyor ki kaplan. Kaplan alalım bir tane. Ha, ama bizden su hayvanı istemişlerdi ama ha, kaplan da istemişler. Biraz su hayvanı arayalım. Her türlü hayvan var. Bir su hayvanları kalmamış. Kodla. Ha, su hayvanı, bir adet yengeç. Aa, yengeç evi de istiyormuşlardı. Yengeç. Seni de evine oturtturalım bakın.
Hop. Bir sürü de şey istemişler. Eşya istemişler. Şu an görünmüyorum eşyadan. Neymiş? Yılbaşı eşyası. Aa, evine gönderelim şunu da işte. Yılbaşı hayvanları istemişler. Değişik. Ondan da gönderelim. Başka ne istemişler? Bir sürü de şey istiyorlarmış ya. Çok yorucu oluyor burada çalışmak. Bak ne yazıyor? Uçan kaykay. Buna ben de bineyim ya. Çok eğlenceli bir şey bu. Şimdi nasıl göndeririz ki? Neyse inelim şuradan bir kapatalım. Kutuya mı koysak ki? Paketlemek yasak çünkü bunu. Bunu gönderemiyoruz maalesef ki. Açıklarız oraya neden gönderemediğimizi. <laughs> Başka neler istemişler? Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Kıyafet tutucu ne? Kendi kargo yerimdeki eşyaların ne olduğunu bilmiyorum ya. Bu ne? Hem ha, o yengeçlerinde bu da yaşayabiliyor. Şunu da bir göndereyim. Hediye olarak da bazı şeyler gönderiyoruz. Biz iş görüyorlar. Hediye de vermek gerekiyor arada bir. Çünkü çok para ödeyecek. Var. Yengeçlerin yerine şunu verelim. Yenge, yengeçi onun evi ayrı olsun. Şöyle. Ay çok oldu hediye. Aa, sen de yaşayabilirsin herhalde değil mi onları da? Seni de şöyle en üstte koyalım. Gidelim, aşırı fazla oldu ama bu eşyalar. Değil mi? Evet, çok fazla oldu sanki ya. Çok fazla oldu ya. Evet, şöyle ev adresine ulaştık. Ay çok yoruldum ya. Alın hediyelerinizi de. Ay özür dilerim. Ben kaçtım. Hey, ne kadar çok hediyemiz var. Ben ilk önce müessese hediyesini açalım. Bu ne? Aa, şapka, balon şapkası. İyi. Şurada ilk önce bir sen bir ben açalım. Aa, şunu evde almıştık biz. Şu kalsın elimde. Kaybederiz biz bunu. Aa, bunu da, bunu evi.
Sen başka ev almıştık senin için. Senin evin zaten var. Şuraya yerleştireyim seni. Seni evle göndermişler. Çok güzel. Hop. Senin evinde geldi, yengeçi de koymuşlar içine. Seni de şöyle bir koyalım. Ha, yengeç evde sen yaşayacaksın burada. Yengeçin özel evi var. Neden bu kadar çok minnak değişik evcil hayvanlarımız var? Hiçbir fikrim yok ama bunları alıyorum. Ay eve ee, bunu yanlışlıkla çöpe atmış olabilirim. Çıkar. Neyse bir daha sipariş ederiz onu. Heh. Katları şu koltuk için almıştık. Ha sonunda geldi şu elektronik diş fırçaları da ya. Fırçalıyor da güzel. Ben bunu nereye koyayım? Burada gardıropa koyayım. İhtiyacımız olan köpeklerden de geldi. Aa, ama bizim şurası için bir tane askı asmamız lazım o zaman. Evet. Şunu asabilmek için oldu işte, astık. Başka da sipariş etmişiz. Ha, şanslı yonca. Bunu buraya koyayım. Bu ne? Hah, sonunda gelmiş. Şunu odama yerleştireyim ya. Kaktüslerim, makasım, su bardağım. Üçümü de şu odaya koymam lazım. Hah, üçü. Şu kitaplar. Şöyle bir yerleştireyim kitapları. İki tane mum göndermişler. Ay siz gülleri şuraya yerleştireyim. Biraz da şu için. E, içim anladığım kadarıyla. Ama çok fazla eşyamız oldu ya. Başka ürün var mıymış bizim? Varmış. Bir tane daha mı evcil hayvan? Evet. Sen de şu yengeçin yanında yaşa.
Evet, çok güzel. Başka sipariş alsak mı acaba ya? Evet evet alalım. Başka ne sipariş etsek? Bence başka şeyler sipariş edelim. Hadi çok iyi olur sipariş etmek. İşimize de yarayacak şeyler sipariş ediyoruz. Şu yengeç al, şu küçük hayvan aldığımız şeyi de bir daha sipariş edelim. Nerede? Kargo yeri. Hah. Öf, bunlar gene bu ürün istedi ya. Neyse, gene de eğlenceli olacak ürünleri toplamak. <laughs> Ne istemişler? Bu kağıtta yazıyor herhalde bu sefer. Yazıyor ki geçen sefer gönderdiğim minik hayvan. Heh, şu. İlk istedikleri minik hayvan buydu. Bu toz kadar şey heh, burada. Bir saniye. Seni de şunun içine oturtturayım bari. Bu sefer bunu inşallah çöpe atmazlar karton kutu diye. Böyle bunları kutuya yerleştireyim. Yanlışlıkla karton kutu diye çöp sanmışlar ya. Neyse, onların başka ne kargosu istemişler. Heh, fare çıktı önüme. Fare istemişlerdi. Bir sürü de burada evcil hayvan istiyorlar ha. Heh, bambu ağaçlarından istemişler. Şunu da hemen paket alayım. Ha, şemsiye. Şemsiye de benim açık da ne yapacaklar acaba şemsiye? Şunu da gönderelim.
Sırt çantası. Uykucu hayvan şeklinde sırt çantası. Evet, alayım. Yazıyor zaten. Bu da kargo. Kalem şeklinde evcil hayvan. Çok güzel. Bunu da gönderelim. Bu da gerekiyor şöyle. Bu da kargocu olarak ben bunu da göndermem lazım. Evet. Başka ne istemişler? Ha, şu sweatshirt'ı istemişler. Biz bunları takım olarak gönderdiğimiz için bunları bir kutuya yapayım ben. Böyle bir sürü kutu ya şöyle sweatshirtler, sweatshirtler yerleştireyim. Mesela şunu. Bu da güzelmiş. Bunu da hediyemiz olarak koyayım içine. Başka ne var? Şu kıyafet. Ay giymeyecektim ya. Heh. Noel Baba kostümü. Ama bu bebekler için bunu göndermem ki. Aa, bu ne? Kocaman kar topu. Şunu da bir gönderelim. Güzelmiş. Bunu da müessefemizden gönderelim bunu da. Evet. Burada. Çok iyi. Başka ne yazıyor? Yılbaşı ağacı. Yılbaşı gelmedi ki daha ya. Yaz ayındayız. Neyse, yılbaşı süsleriyle birlikte vereyim de bari. Çok fazla şunlardan koymayayım çünkü çok fazla olmuyor. Bari süsleyip mi versek hadi, süsleyip de verelim. Şöyle yılbaşı ağacını süsleyip de verelim insanlar da evde süslemeye uğraşmasınlar. Oo, ey gelmiyor. Hadi. Her türlü şeyden. Herhalde en üstü içinde yok. Şu kadar süsleyebiliyoruz bir tek ya. Evet. Bunu da gönderelim. Bu ne? Anlamadım. Bunu sipariş etmemişler zaten. Evet. Başka ne yazıyor? Hiçbir şey daha yok anladığım kadarıyla. Bir bunları sipariş etmişler. Evet.
Artık siparişlerimin geldiği dakikaya bir saniye var ve geldi. Ay yine çok yoruldum ya. Gidiyorum. Bu sefer gerçekten bir ben bir sen yapalım. Ama ben bunu açacağım. Ha, sonunda geldi şu kıyafetlerde istediğim. Sizinle bir misafir daha geldi. Yok, tuvalete oturmayacaktım, pardon. Şu kıyafetleri de şuraya astık mı? Heh, tamamdır. Sen de mi buraya geleceksin? Niye kışlık kıyafet aldım bilmiyordum da çok ucuz. Biraz şunu giyeyim. Yoruldum bu elbiseyi de. Bunu koy. Evet. Çok güzel. Yerleştiriyorum şimdi. Şimdi sıra bende açmak konusunda. Ah, aldığımız yılbaşı ağacı. Şunu da koyalım şuraya. Şimdi sıra bende. Yılbaşı küpü. Şöyle dursun, bu da burada. Bir yanında bu gelmiş. Ah, oyuncak geldi. <laughs> Şunu odama koyayım, yatağıma. Başka neler sipariş etmişiz? Daha bir sürü sipariş var. Bunu da ben açayım. Brrra. Sen de koltuk içinsin. Şimdi sıra ama gerçekten bende. Ha, sırt çantam gelmiş. Şunu da koltuğa koyayım şimdilik. Bende sıra. Bunu neden sipariş ettik ya? Hatırlamıyorum. Şunu kenara koyayım gerçekten. Sıra bende. Aa, bunu giyinme odası için almıştım. Şunların evinin üstüne koyacaktım da. Ee, giyinme odasına pek sığmadı bu galiba. Arkaya koyayım. Ha, fare. Bunu da bunların evine koyacaktım. Şimdi son şu pakette galiba aldığımız başka şey. Ha, sonunda bunlar da gelmiş. Bunu bu sefer yanlışlıkla çöpe atmadım. Hatta bir şeyleri çöpe atmamak için şu çöp kutusunu da kaldırıyoruz.
Başka bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Selin'le Melis'in internetten sipariş ettikleri şeylerin videosuna baktınız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.